Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illere göre 17-23 Temmuz'da her 100 bin kişide görülen COVID-19 vaka sayılarını açıkladı. 80 ilde artış gözlenirken Bolu vaka sayısının azaldığı tek il oldu. Geçen hafta 43,71 olan oran bu hafta 41,3'e geriledi. Siirt ise 748,39 vakayla en yüksek artışın yaşandığı il oldu. Bu ildeki 100 binde COVID-19 vaka sayısı bir önceki hafta 471,57 olarak kayıtlara geçmişti. Son haritada vaka oranı en yüksek diğer illerse sırasıyla Diyarbakır ve Ağrı oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bu hafta artışın en yüksek olduğu illeri şöyle sıraladı: Siirt, Diyarbakır, Bitlis, Giresun ve Iğdır. Koca paylaşımında salgını kontrol altında tutma gücümüzü zora sokmayalım. Aşı olup tedbirlere uymak zorundayız. Vaka sayılarındaki artış ve aşılanma oranı arasında ilişki var. Aşı olup tedbirlere uyun ifadelerini kullandı. Bakan Koca'nın paylaştığı Türkiye haritası üzerinden yayınlanan verilere göre haftalık COVID-19 vaka sayısı her 100 bin kişide İstanbul'da 88,19, Ankara'da 69,13, İzmir'de 33,43 oldu. Bakanlığın 10-17 Temmuz verilerine göre 100 binde görülen COVID-19 vaka sayısı İstanbul'da 75,12, Ankara'da 57,95, İzmir'de ise 24,46 idi. 10-16 Temmuz tarihlerinde yayınlanan tabloda 16,93 olan Manisa'daki vaka sayısı ise 20,66 oldu. Ancak Türkiye geneline bakıldığında Manisa pek çok ile göre daha iyi durumda bulunuyor.